Şu an yıl 2023. Bundan 100 yıl önce 6 Ekim 2023'te Hubble bu teleskoptan bir gece öncesinde aldığı görüntülerde bir şey fark etti. Hubble o dönem için sarmal bulutları incelemek için çok hevesliydi. Çünkü dünyanın en büyük teleskobu ona hizmet ediyordu. 5 Ekim 6 Ekim'e bağlayan gece aldığı görüntüde Hubble bir Sefeid değişkeni keşfetti. Bu Sefeid değişkeni onun Andromedas bulutsusunun uzaklığını ölçebileceği anlamına geliyordu. Ve böylelikle aslında evrende sarmal bulutlar değil, sarmal galaksiler olduğunu, Samanyolu'nun benzerleri olduğunu ve içinde yaşadığımız evrenin düşündüğümüzden çok daha büyük olduğunu anladı. İşte tüm o hikaye 5 Ekim 2023 gecesi bu teleskopta başladı.